Türkiye, ülkesinin geleceğini düşünerek hareket edenlerin, tecrübe ve paylaşımın değerini bilenlerin, kamu, özel sektör ve üniversitelerin fedakar temsilcilerinin aynı çatı altında buluşmasına tanık oluyor. Bu paha biçilemez buluşmadan doğan kalıcı ve etkin sinerjinin ev sahipliğini ise çarpıcı kimliğiyle güçlü bir organizasyon yapıyor. Uluslararası Yöneticiler Derneği, Yönetder. Yönetder, alanlarında tecrübe ve itibar sahibi 33 üst düzey yöneticinin kurucu üyeliğiyle ulusal ve uluslararası alanlarda hizmet veren saygın yöneticileri bir araya getiriyor. Bu birliktelik, devletimizin kalkınma hamlesine destek olmak, vatandaşlarımıza daha iyi, daha kaliteli hizmet vermek, tüm kurum ve kuruluşların çağın ruhunu yakalamasını sağlamak ve tecrübelerin zamanın soluğunda yitip gitmesi yerine çoğalarak büyümesine imkan tanımak amacıyla Yönetder tarafından hayata geçiriliyor. Yönetder sadece kamu değil, özel sektör ve üniversite yöneticilerini de bünyesinde bulunduran ve bu suretle ilk defa her üç alanın yöneticilerinin tecrübelerinin etkin bir şekilde paylaşılmasına imkan tanıyan ortak bir platform olarak hayata geçiriliyor. Yöneticiler arasında oluşturulan kuvvetli diyalogları ve koordinasyon mükemmelliyetini önceliğine alan Yönetder, sağlam ve aşınmaz işbirliği ağlarını da bu esaslar üzerinde kuruyor. İşte hedeflenen sonuçlar için atılan Yönetder adımları. Katlanarak artan örnek projeler, sunum ve briefingler. Yöneticiler arasında bilgi akışı ve deneyim paylaşımı temel alınarak karşılıklı gerçekleştirilen briefing ve sunumlarla çoğalarak yaygınlaşan başarılı projeler. Dünyanın nabzını tutmak, sürekli bilgilendirme. Dünyada yaşanan her türlü gelişmeyi takip için yönetim ve yönetişim alanındaki yenilikler ülkemiz yöneticilerine ulaştırılarak başarılı bir uyum süreci için yapılan çalışmalar. Ortak bir akıl, istikrarlı iletişim. Fikir alışverişinde bulunarak ortak bir akıl etrafında buluşmak ve bu yolla üretimi artırırken ülke ve sektöre dair sorunlara kalıcı çözümler üretmek için yöneticileri bir araya getiren birbirinden farklı faaliyetler. Kurumsal gelişim, araştırma faaliyetleri. Daha güçlü ve daha verimli kurumlar için kapasite araştırma ve geliştirme çalışmaları, yönetici sorunlarına yönelik çözüm ve önerilerin ilgili makamlarla buluşturulması. Güçlü, sürekli bir motivasyon, yönetici ödülleri. Yılın ve ayın yöneticilerini, bürokratlarını değişik kategorilerde ödüllendirilmesi ve yöneticilerimizin hak ettiği bu payelerin kamuoyuyla paylaşımı.
Dünyaya yakından bakmak, proje gezileri. Küresel standartları yakından incelemek, başarılı projelere tanık olarak motivasyon kazanmak için yurt içi ve yurt dışına gerçekleştirilecek proje odaklı geziler. Küresel ilişkiler, uluslararası ziyaretler. Diğer ülkelerde yürütülen yöneticilik faaliyetlerini yerinde görerek ülkemiz yöneticilerinin birinci elden fayda sağlaması için karşılıklı düzenlenen uluslararası ziyaretler. Zengin bilgi kaynakları, belge paylaşımı ve bülten çalışmaları. İhtiyaç duyulan belge ve yayınların paylaşımını zenginleştirmek için geniş bir dokümantasyon merkezi. Bilgi akışına süreklilik kazandıran çalışma ve bilgilendirme bültenleri. Mutlu bir iş hayatının kilit noktası, aile aktiviteleri. Yöneticilerimize ailelerinden istemeden çalınmış iş saatlerini geri kazandırmak için ailelerle düzenlenecek sosyal, kültürel ve sanatsal organizasyonlar. Sağlıklı, verimli bir çalışma düzeni, sportif faaliyetler. Yöneticilerimizin yoğun iş temposuyla birlikte zaman ayırmayı kimi zaman ihmal ettikleri sağlıklı yaşamla buluşmalarını sağlamak için kurumlar arası düzenlenecek çeşitli sportif faaliyetler. İşte önemli satır başlarıyla daha sağlam, daha verimli, daha küresel bir yöneticilik anlayışı ve bu anlayıştan doğan muazzam bir sinerji. Kamu ve özel sektörün başarılı, üretken, geleceğe ve dünyaya sadece bakmayan, baktığı kadarından fazlasını görerek hazırlanan seçkin yöneticileri. Dünyanın gidişatına yön veren beyinler. Kurumları, organizasyonları, sistemleri, ülkeleri yöneten, yönlendiren, geleceğe taşıyanlar. Karmaşık problemleri çözen karar vericiler, anahtar kişiler. Omuzlarında büyük yük, sorumluluk ve risk taşıyan fedakar kişiler. Yöneticiler, gelin hep birlikte Yönetder'de buluşalım, ülkemizi geleceğe taşıyalım. Uluslararası Yöneticiler Derneği Yönetder.